Merhaba arkadaşlar, Bay Silah. Bugün sizlere şarjörler hakkında biraz bilgi vereceğim. Çünkü bayağı mesaj ve mail geliyor. Ne kadar şarjörüm olduğuna dair veya her silah için kaç şarjör olması gerektiğiyle ilgili. Herkesin kendi fikri vardır ama benim fikrimce her tabanca için en az beş altı tane şarjör olması lazım. Tüfek tipi Kalashnikov A R, A R, M on altı, M dört tipilerde en az on on beş tane olması lazım bence. Ama benim kaç tane var derseniz gerçekten bilmiyorum. Şöyle elime gelenleri hafiften masanın üstüne getirdim size göstermek için. Kaç tane olduğunu gerçekten bilmiyorum. Çünkü hepsi değişik olduğu için değişik şarjörleri seviyorum. Ben de genelde normalde Glock kullandığım için Glock tabancalarını çok kullandığım için şarjörleri de çok. Şöyle göstereyim. Şunlar arada normal Glock şarjörleri. Mesela bunlar üstüne de yazıyorum ki anlayayım diye. Bu Glock yirmi yedi kırk kalibre şarjör için veya aradan şunu alayım. Bu da yirmi iki. Tabi bunların bir de büyükleri var. Mesela şöyle dokuz milimetreler. Bunlar otuz üç alıyor. Glock'lar için dokuz milimetre kalibre mermi. Ondan sonra şunlar kırk. Bunlar da yirmi sekiz alıyor. Artı iki tane şey olduğu için otuz alıyor. kırk milimetre. Bu da Glock için. Ondan sonra kırk beş A C P olan da var. Bu da yirmi yedi yirmi sekiz tane alıyor galiba. yirmi beş, iki de extension var. yirmi yedi tane alıyor kırk beş A C P için. Bu da Glock. Kaçar tane var bilmiyorum. Vallahi herhalde onar tane falan var burada. Toplamda kaç tane olduğunu bilmiyorum. Ayrıca böyle drum dedikleri var. Bunlar ellilik dokuz milimetre. Şöyle göstereyim. Glock'lar için. Glock'lar için bayağı var elimde. Her türlü karışık var. Sonra ayrıyetten öbür tabancalar için de tabii karışık karışık var. Mesela şunu görüyorum arada. Bu kırk beş A C P bin dokuz yüz on bir için. Şunlar da öyle. kırk beş A C P'ler şurada da var. Bunlar da değişikler için.
Kaçar tane var bilmiyorum işte, yani bayağı var. Karışık karışık hepsinden var. Yani bence en azından beş altı tane olması lazım her tabanca için. Bir tabancanız varsa dokuz milimetre, kırk, kırk beş neyse en azından beş altı tane şarjörünüz olması lazım. Tüfeklere gelirse eğer, benim mesela böyle doldurmuşum, dörtlü beşli paketlemişim. Hepsi bunlar otuzluk, kırklık. Şu oh ağır çünkü dolu hepsi. Bunlar altmışlık, beş tanesini doldurmuşum, bantlamışım, yani hazır üç yüz tane var burada. Ondan sonra yüzlükleri var. Bunlar yüzlük. A R on beşlerin. A R on beşler biliyorsunuz beş elli altı NATO kurşunu atıyor. Ondan sonra Kalaşnikov mermisi tabii ki. Bunlar da değişik ölçülerde geliyor. Genelde şöyle göstereyim, otuzluk. Şu bir büyüğü kırklık. Şurada bir küçüğü var. Şunu görebilirsiniz. Şu küçük yirmilik bu. Bunlar altmışlık. Kaç tane var bilmiyorum yine. Bir yirmi, yirmi tane falan var burada. yirmi beş otuz tane var. Burada da beş, on, on beş, yirmi, kırk, elli tane var. Bir de şu yüzlükler var. Yani tamamen size kalmış bir şey ama bana sorarsanız tabanca için en az altı tane, tüfek için eğer tüfeğiniz yarı otomatik veya tam otomatik Kalaşnikov veya A R on beş gibi tüfeklerse en azından on on beş tane olması lazım. En azından on on beş tane. Çünkü otuzluk olsa on beş tane olsa dört yüz elli mermi yapar. Ama benim gibi şöyle yüzlük de alabilirsiniz. Şurada yüzlüklerden burada üç tane var. Şu mesela dolu, bayağı ağır oluyor. Ama fark etmiyor yani. Yeri geldiği zaman, zamanı geldiği zaman rahat kullanabilir. Bu A K kırk yedi şarjörlerini şöyle gösteriyorum. Ayrıca şu babalar da A K kırk yedi. Burada var üç tane görüyorsunuz. Bunlar da dolu. Bunlar da yetmiş beşlik dram. Bu yetmiş beşliklerden de var. Sonra değişik olanları var. Mesela bu A R on beş Ama Kalaşnikov mermisiyle yapılmış. Bunu ben kendim avlanmak için yaptım. yirmi inç uzunluğunda A R on beş ama attığı kalibre Kalaşnikov kalibre satıyor. yedi altmış iki otuz dokuz. Bu onun için, benim avda kullandığım için. Gerçi bu kadar tabi lazım olmuyor ama tabi şarjı olarak ekstra olsun diye. Bunlardan dört dört sekiz tane var. Bunlar onarlı alıyor. Normalde çünkü ava gittiğiniz zaman zaten birinci de indirmeniz gerekiyor. Şunlar V Z elli sekiz, Çekoslovak V Z elli sekiz, yani Çekoslovakların Kalaşnikov versiyonu var. O da yedi altmış iki otuz dokuz Kalaşnikov mermisi kullanıyor ama ma-, şarjörü değişik. Her şeyi hemen hemen aynı olması, yakın olmasına rağmen, görünüşü aynı olmasına rağmen kullandığı mermiden başka gerçi her şeyi değişik. Şarjörü de değişik. Bundan da bilmiyorum kaç tane orada. Herhalde beş, on, on beş tane var burada ama bunlar tabii hepsi değil. Daha çok fazla var. Ama ben size hafiften şöyle bir çıkartayım. Size göstereyim. Ne kadar olması gerektiğini, ne kadar kullanabileceğini göstermek için. Şu şarjörler, bunlar avcılar bilir. otuz sıfır altı için. otuz sıfır altı av tüfeği. Bu onun için. Karışık burada. Bu da bir değişik. Bu aslında bu da beş elli altı NATO kurşunları için. Eğer alttan şarjörün uzun olmasını istemiyorsanız, yerde merde olduğunuz bir yerse bunu takıyorsunuz. Bu beşlik. Şöyle hafiften size şarjörlerle ilgili bilgi vermek istedim. Çünkü şarjörlerle ilgili de çok mesaj ve mail geliyor. Abi her tabanca için kaç tane şarjör olması lazım? En azından kaç tane yedek şarjörümüz olması lazım? Gibi. Şimdi ben normalde eğer bir şey olursa, diyelim ki Allah korusun, mesela Amerika'dayız. Amerika'nın güneyinde biliyorsunuz çok fazla fırtınalar, hortumlar geliyor. Ve o, o durumlarda çok yayma davaları oluyor. Öyle durumlarda en azından aileyi koruyabilmek için veya ne bileyim Allah korusun kötü bir senaryoda kendi yanıma alacağım Glock olur.
Çünkü çok şarjörü var, değişik, her türlü kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda A R on beş veya Kalashnikov olur. O yüzden bu tür şarjörleri ve mermileri daha çok bulundurmaya çalışırım. Hem basit hem de kullanışlı. Çünkü A K kırk yedi Kalashnikov veya Glock'lar normalde çok fazla temizlemeye ihtiyacı olmayan ama her türlü çamurda, suda, yağmurda, karda, kışta çalışabilen tüfekler ve tabancalar olduğu için genelde herkesin tuttuğu, sevdiği tabancalardır. Tabii ki Türkiye'de biliyorum herkes çelik tabancaları seviyor. Aa, şöyle çelik tabanca, aa, böyle çelik tabanca. Çelik tabancayı herkes seviyor arkadaşlar. Toplu tabancaları, revolverları manyak seviyoruz. Ama altı tane koyuyorsun, devamlı taşıyamıyorsun. Yani biraz daha iş zora biniyor. Yani normalde kötü bir senaryoda altı mermi toplu tabanca mı olmasını isterseniz belinizde, yoksa elinizin altında bir Glock olup otuz üçlük veya böyle ellilik takabilmek mi istersiniz? Veya Kalashnikov oldu diyelim. Kalaşnikov'a yetmiş beşlik takabilirsiniz. Şundan üç tane var. iki yüz yirmi beş tane aynı anda. Veya A R on beş var. Taktınız yüzlüğü. Şuraya kadar giriyor. Tüfeği tuttunuz. Altta bu kadar yeri var. Zaten otuzluklarda da çıkıyor. Ama aradaki fark ne? otuzluklarda tek sıra, çift sıra diziliyor. Bunlarda beşli sıra diziliyor. yüz tane alıyor. Yani şundan şurada bak, sadece şurada üç tane var. Orada dolula. O yüzden üç yüz tane çok rahat bir şekilde veya şunları sağınıza solunuza dizebilirsiniz. Demek istediğim, elin-, elinizin altında tabancanız varsa en azından altı tane olsun. Eğer imkanınız, durumunuz bulabiliyorsanız sekiz on tane olsun. Tüfeğiniz Kalaşnikov türü, A R on beş türü varsa en azından on beş yirmi tane olsun. Alabildiğiniz kadar alın, tutabildiğiniz kadar tutun. Kendinizi ne kadar tatmin ediyorsanız o kadar tutun. En azından, en azından bence iki yüz üç yüz tane mermiye şey, sahip olabilmeniz lazım aynı anda kullanmak için. Çünkü bu işin sonu yok. Nereye gideceği de belli değil. O yüzden size şarjörler hakkında biraz bilgi vermek istedim. Çok mesaj ve mail geldi. Lütfen abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz, öneriniz, görüşünüz varsa güzel dille, tatlı dille lütfen mesajlarınızı, maillerinizi bekliyorum. YouTube'da videolarımı yapmaya devam edeceğim. Önerinizi bekliyorum. Kim ne istiyorsa, ne görmek istiyorsa atabilir, yazabilir. Ben buradayım. Elimde olduğu Elimde olduğunca yapabildiğim kadarıyla zamanım olduğu sürece ben de normal bir ev reisiyim, ev geçindiriyorum, çalışıyorum. O yüzden devamlı öyle çok zamanım yok. Kusura bakmayın çok fazla video koyamıyorsam, maillerinize cevap veremiyorsam. Ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Hepinize çok selamlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.